Merhaba arkadaşlar, ebob ekok konumuzun ikinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda A ve B'nin EBOB'u ile ekoklarının değerini vermiş. Şimdi EBOB'ları on, ekokları altmış ise bu sayının çarpımlarını istemiş. Biz şöyle bir ifade söylemiştik diğer testimizde. Herhangi iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Dolayısıyla on çarpı altmıştan dolayı cevabımız altı yüz geldi. İkinci sorumuzda X ve Y aralarında asaldır demiş. Aralarında asal olan iki tane sayının EBOB'ları birdir, ekokları ise bu sayıların çarpımlarına eşittir. Dolayısıyla burada x çarpı y artı bir elli yediye eşitmiş. X çarpı y değerimiz de elli altı geldi. Ekokları x çarpı y'ye eşit olduğuna göre cevabımız o zaman elli altı oldu. Üçüncü sorumuzda altmış ve kırk sekizin EBOB'larını kırk EBOB'larını x vermiş. altmış ve kırkın ekokunu y vermiş. Bunları bulalım o zaman. altmış ve kırk sekizin EBOB'unu alıyorum. En büyük bölenleri burada on iki olabilir. beş geldi. Buradan da dört geldi. Daha fazla bölünmediği için o zaman EBOB'ları on ikidir dedik. X değerimiz on iki. altmış ve kırkın ekokunu arıyoruz. Şimdi bunları yirmiye böldüğümüz zaman üç, yirmiye böldük iki geldi. ikiye böldük bir, ikiye böldük üç geldi burada. Daha sonra tekrar üçe böldüm bir. Dolayısıyla çarpımlarından da burada altı çarpı yirmiden ekokları yüz yirmi geldi. Buna göre bize y bölü x oranını istemiş. Yani yüz yirmi bölü on ikiden cevabımız on geldi. Dördüncü sorumuzda x ve onun EBOB ile ekoklarını vermiş. Buna göre şimdi yine aynı şekilde sayılarımızı biliyoruz. Sayılardan biri x, biri on. Herhangi iki sayının çarpımı EBOB ile ekokunun çarpımı demiştik. Buna göre on ile otuzu sadeleştirdim. X değerimiz de buradan on beş geldi. Beşinci sorumuzda yukarıdaki dikdörtgenin bütün kenarlarının hiç artmayacak şekilde eşit parçalar oluşturulacaktır demiş tüm kenarlarından. Parça sayısı en az kaç olabilir? Şimdi öncelikle seksen ve yüz yirmi sekizin sonuçta bir eşit parçalar oluşturacağına göre seksen ve yüz yirmi sekize ortak olarak bölünen bir sayı lazım ki kenarlarını eşit olarak yazabilelim. Burası ile burası eşit gelsin. seksen ve yüz yirmi sekizin EBOB'unu alalım. Buradaki ifadeyi şöyle bir yapalım. Önce sekize bölsek yirmi geldi. Burası otuz iki oldu. dörde bölsek beş, dörde bölersek sekiz. Dolayısıyla buradan EBOB'ları on altı. Şimdi bu on altı dediğimiz ifade buradaki eşit kenarlardan birinin kenar uzunluğu. Şimdi bize parça sayısını sormuş. Bize o zaman bu çevreyi, yani bu dikdörtgenin çevresini eşit parçalara böleceğine göre bize çevre lazım. Çevrede nedir o zaman bu dikdörtgenin? seksen artı yüz yirmi sekiz çarpı iki bize dikdörtgenin çevresini verecektir. Ve bunu her birini on altı olacak şekilde, on altı uzunlukları on altı olacak şekilde parçalara ayırdığımız zaman bu bize kaç tane olacağını verecek. Buradan iki yüz sekiz, hatta iki ile de on altıyı sadeleştirdim, sekiz geldi. iki yüz sekiz bölü sekizden de cevabımız yirmi altı oldu.
Altıncı soruda E B O B'ları altı olan iki doğal sayının toplamı hangisi olamaz demiş. Şimdi E B O B'ları altı ise yani bu iki tane sayı A ve B sayıları o zaman ikisi de altıya tam olarak bölünebilen sayılar. O zaman altıya, e, e, A'yı altının bir katı, B'yi de altının başka bir katı olarak verdim. Bunların toplamını istemiş. Topladığımız zaman altı parantezinde M artı K değeri geldi. Bu ifadenin o zaman toplamı mutlaka altının bir katı olması gerekiyor. altmış olur, yirmi dört olur, otuz olur, on iki olur ama altının bir katı yirmi olamaz. Yedinci soruda Ahmet on sekiz günde, Selim otuz günde bir Ankara'ya geliyor. Birlikte Ankara'ya geldikleri ilk günden sonra en az kaç gün geçmeli ki tekrar birlikte Ankara'ya gelsinler? Şimdi biri on sekiz günde, biri otuz günde ise bunların ortak olarak birleştikleri bir gün lazım. O zaman on sekiz ve otuzun ortak katlarını alacağım. En küçük ortak katını ki ilk en az ne zaman sonra beraber denk geldiklerini bulabilelim. Dolayısıyla on sekiz ile otuzun en küçük ortak katını alıyorum. Burada altıya bölebilirim. üç. Buradan da beş gelecek. üçe böldüm bir. beşe böldüm bir geldi. Dolayısıyla buradan doksan oldu. İkisinin ortak katı. Buna göre ilk başta burada birlikte Ankara'ya geldiklerine göre doksan gün sonra tekrar birlikte Ankara'ya gelebilirler deriz. Yani cevabımız C şıkkı olur. sekizinci sorumuzda X, Y pozitif tam sayı. Buna göre A sayısının şeklinde tanımlamış A'nın en küçük değeri. Şimdi e, buradaki ifadeler on birin katından on fazla demiş. yirmi birin katından yirmi fazla. Biz bunları da burasını on birin ve burası yirmi birin katı yapabilmek için bunlara bazı sayılar ekleyip ya da çıkarmamız lazım. Mesela bir eklesek on bir x artı on bir olacak ve burası on birin tam katı gelecek. Buraya da bir eklesek aynı şekilde aynı işlemi yapmamız lazım. yirmi bir artı yirmi bir y artı yirmi bir olacak. yirmi birin tam katı olacak. O zaman bir eklediğimiz sağladıysa aynı şekilde biri buraya da ekliyorum. O zaman burası a artı bir eşittir. Burası on birin herhangi bir katı. Burası da yirmi birin herhangi bir katı. Dolayısıyla on bir ve yirmi birin en küçük ortak katını alacağım. Ekoklarını aldığımız zaman bu sayı a artı bire eşit olacak. Ve bize a'yı istediği için biri de karşı tarafa atacağım. O zaman a değerimiz on bir ile yirmi birin ekoklarının bir eksiği gelecektir. Dolayısıyla buradan cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuzda Yüksel bir gösteri grubunda dansçıları beşerli gruplara ayırdığında iki, şöyle beş, beşin bir katından iki fazla, altışarlı gruplara ayırdığında üç, dokuzarlı gruplara ayırdığında ise altı kişi dışarıda kalıyor. Bunların tamamına da A diyelim. Grupta kaç, kaç tane dansçı olabilir? Şimdi bunlara öyle bir sayı yine ekleyip ya da çıkartacağız ki bu ifadeler burası beşin katı, burası altının, burası dokuzun tam katı gelsin. Mesela üç eklediğimiz zaman beş x artı beş olacak. beşin tam katı. beş sonuçta beşi beşe böldük. Kalan sıfır. Aynı şekilde üç eklediğimiz zaman altı y artı altı, dokuz z artı dokuz oldu. Tam katları geldi. O zaman buraya da üç ekledim. Dolayısıyla burası a artı üç, beşin, altının ve dokuzun tam katı gelecektir. O zaman bunların ekoklarını alacağız. üçe bölelim. iki geldi. Buradan üç geldi. ikiye böldüm.
üçe böleceğim ve beşe böleceğim. Dolayısıyla bunların katları nedir? dokuz çarpı ondan doksan gelecek. A artı üç ifadesi grupta kaç tane dansçı olabilir? Yani şöyle olacak, illa doksan olmak zorunda değil. A artı üç ifadesi doksanın herhangi bir katı olacak. Buradan eğer doksanın katını doksan olarak alırsam A sayısı buradan seksen yedi olacak ve olabilir dediğine göre şıklarda var. seksen yedi olmasaydı bir sonraki katını alabilirdim. Mesela doksanın katını aldık, yüz seksen geldi. A artı üçü yüz seksen eşitlerdik. Şöyle A artı üçü yüz seksen eşitlerdim. A değerimiz de yüz yetmiş yedi olabilirdi. Şıklarda hangisi varsa zaten seksen yediyi verdiği için cevabımız D geldi. onuncu sorumuzda doksan sekiz, yirmi altı ve yüz elli dört kilogram olan üç farklı kuru gıda ayrı ayrı birbirleriyle karıştırılmadan eşit kapasiteli paketlere konmak istiyor. Şimdi eşit kapasiteli dediğine göre her birini o zaman eşit eşit parçalara böleceğiz. Kaç tane geleceğini bulacağız. Kaç tane paket gerektiğini. Eşit kapasiteli böldüğüne göre o zaman bunların ortak bölenleri lazım ki paketlerde hepsinde aynı kilogramda olsun. Bunların E B O B'larını alalım. Burada şöyle yapabiliriz. Mesela ikiye böldük kırk dokuz geldi. ikiye böldük altmış üç geldi. ikiye böldük burasında yetmiş beş, yetmiş yedi geldi. yediye bölersek yedi gelecektir. dokuz gelecek, on bir gelecek. Daha fazla ortak bir şeye bölünmediklerine göre E B O B'ları on dört geldi. O zaman her paket on dört kilogramlık paketler olacak. Her biri için kaç paket gerektiğini bulmak için şöyle yapıyorum. doksan sekizi on dörde böleceğim. Böldüğüm zaman burada kaç tane varsa ona bakacağım. Buradan da kaç tane gelecektir? yedi tane gelecek. Aynı şekilde yüz yirmi altıyı on dörde böleceğim. Buradan dokuz tane gelecek. yüz elli dördü on dörde böleceğim. Buradan da on bir gelecek. Dolayısıyla bunların toplamları kadar paket gerektiği için cevabımız yirmi yedi geldi. on birinci sorumuzda yüz on iki ve iki yüz sekiz metre ebatlarındaki dikdörtgenin arazinin içi eşit kare parsellere ayıracak. Şimdi elimize büyük bir dikdörtgen var. Bunu küçük küçük kare parsellere ayıracağım. Yani büyük parçadan küçük parçaya gidebilmem için bana E B O B lazım. En büyük ortak bölenlerini alacağım ki bunların burada en az şey, en az sayıda kare gelebilmesi için bir kenarı en uzun olan kare parseller olacağım. O yüzden de en büyük ortak bölenlerini arıyorum. yüz on ikiyi iki yüz sekize bölelim. Buradan e, öncelikle ikiye bölebiliriz. Buradan ne gelecektir? elli altı gelecek. yüz dört gelecek. ikiye böldük yirmi sekiz, elli iki geldi. Daha sonra e, ikiye bölelim on dört, ikiye böldük yirmi altı, ikiye böldük yedi, ikiye böldük on üç. Buradaki ifade de o zaman nedir? iki üzeri dörtten ortak bölenler on altı gelecek. Yani burada oluşturduğu eşit kare parsellerin bir kenarının uzunluğu on altı olacak. Kaç tane oluşturduğunu bulmak için daha önceki testte de yapmıştık. Büyük parçanın alanını küçük parçanın alanına böldüğümüz zaman bize kaç tane adet, yani kaç tane parsel gerektiğini verecek. Büyük geometrik şeklimiz yüz on iki metre ve iki yüz sekiz metre ebatlarındaki dikdörtgen.
Küçük geometrik şeklimiz bir kenarı on altı, on altı metre olan bir kare. Buna göre alanlarını böldüğümüz zaman adetini bulacağız. Böldüğümüz zaman buradan yedi gelecek. iki yüz sekizi on altıya böldüğümüz zaman da buradan on üç gelecek. Çarptığımız zaman da bu ifademiz doksan bir oldu. on ikinci sorumuzda boyutları yüz altmış metre ve yüz seksen metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın etrafına ve köşelerine de gelecek şekilde eşit aralıklı en az kaç tane kazık kullanılmalıdır demiş. Şimdi şu şekilde oluşturacak ve eşit olacakmış buradaki uzunluklar. Dolayısıyla bizden aslında çevresinden bahsediyor. Şimdi şöyle eşit olacağına göre buradan aynı şekilde buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da birbirine eşit olacak. O zaman yüz altmış ve yüz sekseni bölen en büyük sayı lazım ki en az şekilde kazık çakılabilsin. Yani bu uzunluklar en az, en fazla olsun. En fazla olabilmesi için de o zaman en büyük ortak bölenlerini bulacağım. Bu sayede de en az kazık kullanabileceğim. Böldüğümüz zaman ona bölebiliriz ilk başta. Buradan on altı gelecek. Buradan on sekiz. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dokuz. Dolayısıyla E B O B'ları buradan yirmi geldi. O zaman bu e, iki tane kazık arasındaki mesafe yirmi metre olacaktır diyebiliriz. Şimdi çevresine döşediği için o zaman bize çevre lazım. Alan değil çevre bulacağım. Kaç tane olduğunu bulabilmek için bu dikdörtgenin çevresine bakıyorum. iki çarpı kısa kenarla uzun kenarını topladım. Böldüğümüz ifade nedir? Bu iki kazık arasındaki mesafedir. Yani yirmi. Buna göre buradan on geldi. üç yüz kırk bölü ondan da cevabımız otuz dört oldu. on üçüncü soruda yukarıdaki eş dikdörtgenlerden en az kaç tanesiyle gösterildiği şekliyle kare oluşturulabilir demiş. Şimdi bu sefer elimizde küçük dikdörtgenler var, küçük parçalar var ve bunları birleştirerek büyük bir parça oluşturacağım. O zaman buradaki ifadelerin dokuzun ve sekizin ortak bir katı lazım ki bu kareler oluşsun. Yani eşit gelsin burası. Dolayısıyla bizim burada ekok almamız lazım. dokuz ile sekizin ekokunu aldığımız zaman zaten dokuza bölünür, sekize bölünür. Ekokları da yetmiş iki gelecektir. O zaman e, kaç tane olduğunu bulabilmek için büyük geometrik şeklin alanı küçük geometrik şekile bölüyorsak büyük geometrik şeklimiz nedir? Oluşturduğumuz bu karenin alanı, bir kenarı yetmiş iki olan bir kare oluşturmuştuk. Karenin kenar uzunluğu. Dolayısıyla alanı nedir? yetmiş iki çarpı yetmiş iki olacaktır. Küçük geometrik şeklimizde elimizdeki dikdörtgen dokuz çarpı sekiz. Buna göre buradan sekiz geldi. Buradan dokuz geldi. dokuz çarpı sekizden de yetmiş iki adet kare oluştur. Pardon, yetmiş iki tane dikdörtgenden bir kare oluşturabiliriz. on dördüncü soruda x, y, z pozitif tam sayı olduğuna göre demiş. X, y, z'nin en az olmasını istemiş bizden. Şimdi bu ifadelere tamamını a dersek, bunları on sekizin, on beşin ve on ikinin katı yapabilmek için her birine beş eklersek eğer, burası on sekiz artı on sekiz, on beş artı on beş, on iki z artı on iki gelecektir. O zaman buraya da aynı şekilde beş ekledim sağladığı için. Şimdi biz buradaki x değerlerini istediğimiz için şöyle diyelim. Burası on sekiz artı on sekiz ise on sekiz parantezine aldık. Burası x artı bir geldi. Burasını on beş parantezine aldım. Y artı bir. Aynı şekilde pardon eşittir diyorum.
Burasını on iki parantezine aldığımız zaman da z artı bir geldi. Şimdi e, biz normalde buradaki x artı birlerle ilgilenmiyorduk. Çünkü direkt a sayısını istiyordu ama bu sefer x, y, z'leri istediği için bunları da bulmamız lazım. Bu şekilde ayırdım o yüzden. Şimdi on sekizin, on beşin ve on ikinin ekokunu bulmamız lazım. Ortak katını buluyoruz biliyorsunuz. Buna göre üçe böldüğümüz zaman altı, beş, dört geldi. ikiye böldüm üç, beş, iki. ikiye böldük, üçe böldük ve beşe böldük. Çarptığımız zaman da ekoklarını yüz seksen olarak bulduk. Şimdi ekokları yüz seksen ise o zaman buradaki ifadede burasının yüz seksen olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki her biri eşitlik olduğuna göre o zaman x artı bir on sekizde onu çarparsak yüz sekseni verecek. Y artı bir on iki olmalı, yüz sekseni versin. Z artı bir de on beş olmalı. Dolayısıyla buradaki x, x artı bir, y artı bir ve z artı biri topladığımız zaman otuz yedi değeri geliyor. Ama buradaki değerimiz şöyle: x artı y artı z, bir de her birinde bir olduğu için artı üç var. Dolayısıyla bu üçü de karşı tarafa attığım zaman x ve y ve z'nin toplamı buradan otuz yedi, otuz dört pardon geldi. on beşinci soruda K, M, N pozitif tam sayı, A sayısı binden küçük olacak şekilde A en çok kaç olabilir? Şimdi e, bunların her birine iki eklediğimiz zaman burada direkt beş M, beş N artı beş geldi. dört M artı dört, yani buradaki üçün, dördün ve beşin katlarını verdi. O zaman buraya da iki ekledim. A artı iki sayısı buradaki e, bize K, M ve N değerlerini aramadığımız için üç K, üç K artı üç yazmamıza gerek yok. Burası direkt üçün, dördün ve beşin katı olduğuna göre üçün, dördün ve beşin ortak katını alıyorum. Ekoklarını alıyorum. Buradan da altmış geliyor ekokları zaten. Yani altmışın herhangi bir katı geliyor. Şimdi A'nın en çok olmasını istediğimiz için A'nın katları, burada altmışın katlarını alacağız ve e, binden küçük olacak şekilde en çok alacağız. Dolayısıyla katlarını aldığımız zaman burada en son mesela şöyle yaparsak on beş ile çarpsak dokuz yüz gelecek. on altı ile çarparsak dokuz yüz altmış gelecek. dokuz yüz altmış altmışın bir katı. Daha da büyük olursa binden büyük olur. O zaman sayıyı dokuz yüz altmış olarak kabul edeceğim. A artı iki dokuz yüz altmış ise buradan da A artı iki değerimiz dokuz yüz elli sekiz gelecektir. on altıncı sorumuzda X, Y, Z farklı asallar. Buna göre A B C sayılarının EBOB ve ekoklarını sormuş. Şimdi EBOB dediğimiz zaman bu A B C'nin arasında bu asalların kuvveti en küçük olanları alıyorum. Mesela x'lere baktığımız zaman burada x üzeri bir var. O yüzden x üzeri biri aldım. Y'lere baktığımız zaman y üzeri iki en küçük. Z'lere baktığımız zaman da z üzeri bir. EBOB'ları bunlar. Ekok için ise kuvveti en büyük olanı alıyoruz. Yani x küp var. Y'lere baktığımız zaman y üzeri altı var. Z'lere baktığımız zaman da z üzeri iki var. Bunların direkt çarpımını istemiş. O zaman x üzeri bir, x üzeri üçten x üzeri dört geldi. Y üzeri iki, y üzeri altıdan y üzeri sekiz geldi. Z üzeri bir, z üzeri üç, ikiden de z üzeri üç geldi. Dolayısıyla bu çarpım D şıkkını verdi.
on yedinci soruda aşağıda iç kısmının boyutları gösterilmiş dikdörtgen prizma şeklindeki bir konteyner yer almakta. Bu konteyner ile taşınacak yüklerin eş küp biçimindeki koliler olması istenmekte. Buna göre en az kaç tane koli konulabilir? Şimdi en az koli konulabilmesi için içeriye koyduğumuz kolilerin, e, uzunluklarının bir kenarının uzunluğu en büyük gelmesi lazım. O zaman bizim buradaki uzunlukların en büyük ortak bölenini alacağız ki buraya koyacağımız bir kolinin bir kenarının uzunluğu en büyük olsun ki en az koli çıksın. Buna göre bunların bizim E B O B'unu bulmamız gerekiyorsa en büyük ortak bölenlerini bulacaksak şimdi kesirli verimi şöyle çarpanlarını ayırarak gidelim. Mesela burası iki virgül dört ifadesini sıfır virgül altı çarpı dört olarak yazabiliriz. bir virgül sekizi yine aynı şekilde sıfır virgül altı çarpı üç olarak yazabilirim. Burasını sıfır virgül altı da kullanırsam eğer çarpı yirmi derim. Dolayısıyla bunların alabileceği en büyük yani ortak bölenleri sıfır virgül altıdır. O zaman bu kolinin bir kenarının uzunluğu sıfır virgül altı oldu. Dolayısıyla burada, e, adet sayısını yani kaç tane olduğunu bulabilmemiz için en büyük, burada geometrik şeklimiz bir, e, dikdörtgen prizma olduğu için hacimden gideceğiz. En büyük geometrik şeklin hacmini en küçük geometrik şeklin hacmine böleceğiz. Büyük geometrik şeklimiz dikdörtgen prizması, prizması olduğu için uzunluklarını yazalım. iki virgül dört, on iki, bir virgül sekiz. Küçük geometrik şeklimizde kolinin de bir kenar uzunluğu sıfır virgül altı aldık. Buna göre böldüğümüz zaman burası dört geldi, burası üç geldi, burası da yirmi geldi. Çarptığımız zaman da on iki çarpı yirmiden cevabımız iki yüz kırk oldu.